Hoş
Merhaba.
Esra bana da atarsın.
geldiniz efendim.
Ne haber?
İyidir.
Nasılsın?
Arabayı geri çevirelim oraya alacağız sizi hemen.
Merhaba.
Şu köşe, yani arabanın olduğu yere gideceğiz.
Nereye aldın?
Araba geri geri giderse bitti.
Oraya da alırım. Hayır.
Arabayı ileri alıp Burada
Merhaba, burada hemen yapabiliriz bu arada.
Hemen burada da
ama
Evet evet
yapabiliriz ya.
araba hareket ediyordu ezilecek oyuncularımız.
Sıkıntı yok. Geç şimdi o tarafa sen.
evet evet evet.
Merhaba nasılsın?
Gitmiyor bir yere merak etmeyin. Hoş geldiniz.
Başlayalım biz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Ödül töreni, ödül alacaksınız kuruluş osman olarak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet, setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik.
Hı hı.
Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler.
Evet.
Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik.
Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl?
Bence onlara sor yani. Ben hep, hep bana soruyorsunuz ve
Aynen siz neler söylemek istersiniz?
Yoğun yoğun. Bu ara çok yoğunuz.
konuşuyorum.
Özellikle çok yoruluyoruz. Ama işte böyle ödüller e, yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik buraya.
Siz peki neler söylemek istersiniz?
Evet mutluyuz burada olmaktan. Ee, Burak Bey'in de söylediği gibi çok yoğun geçiyor bu ara set. Ee, direkt setten çıkıp geldik ikimiz de. Ee, bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyif verici tabii.
Hı hı.
Ee, yaptığımız işin karşılığını görmek.
Ama enerjilerimiz iyi.
Evet.
Evet.
Güzel bir sezon da e, hemen az kaldı geride bırakacaksınız.
Motivasyonumuz yüksek. Bu sene evet yorucuydu, yorucuydu ama e, çok güzel geçti.
Bir değerlendirirsek evet.
E, bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi.
Hı hı.
Burak Bey uzun zamandır
Hemen efendim yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama e, özellikle kostümler çok ağır.
Hava böyle bugün ama evet yani neyse. Bizim kostüme evet evet evet.
Evet, soyunup giyinmesi zor oluyor mu?
Sıkıntımız çok büyük. Soyunup giyinmeyle keşke kalsa o iş yani.
Başlayalım geçelim.
Sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte.
Evet. Çekimler.
Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir arası. Bir, bir bakarsınız.
Evet evet. Bekleriz sizi de
Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım.
Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili 4 kilo verdiğiniz bile söyleniyor.
Bak. Ya sahne çekmek daha rahat oluyor.
Peki yaz sezonu da yaklaşıyor artık bir plan yapıldı mı şimdiden? Nerelere gitmeyi düşünüyorsunuz yine?
Bizim şimdi son 2-3 haftamız.
Hı hı.
Ee, bu gece de yayın var zaten. Ee, ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık yeni sezon motivasyon.
Erikli'de yaz aldığınıza dair, Erikli'de yazlık aldığınıza dair bir haber.
Efendim? Yazlık. Yok hayır hayır. hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Ee, bunu da bilmiyorum açıkçası.
Ailenizi almışsınız diye duyduk.
Deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok.
Burak Bey eski halinizi özlediniz mi? Sakallar, imaj bayağı uzun bir süredir böyle. Tabii projeden dolayı ama yok estağfurullah da bizim
Sıkıldınız mı?
Karan sıkılmış ama galiba efendim bildiğimiz kadarıyla.
eski o sinek kaydı hallerimizi.
Ama Karan benim öbür halimi bilmiyor. O sadece bunu tanıdığı için
Evet.
Sıkıntı herhalde orada.
orasını ben de merak ediyorum açıkçası. Sonra ne olacak?
Evet sakalları kestiğinizde o anki ruh hali nasıl olur acaba?
Hiç kesmesem mi acaba? <laughs> Ee, bilmiyorum açıkçası ama o halimde seviyorum.
Hı hı. Fahriye Hanım da e, geçtiğimiz günlerde bir dergide sizin için de güzel yorumlar yaptı.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili de?
Karşılıklı. Ben zaten hep Instagram'dan paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Herkes belli zaten bakışlardan anladım.
Peki sosyal medyada aslında hep e, romantik çift olarak tanınıyorsunuz. Yani normalde de özel günleri unutur musunuz ya da unutmazsınız güzel hediyeler.
Yok, unutmam, unutmam. Dikkat ederim öyle şeylere. Önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğum günü yaklaştı demek.
Evet, çok az kaldı.
Direkt Fahriye Hanım'dan geldi bize bu soru sorun diye.
Nasıl? Nasıl oluyor bu? Ben onun yanından geliyorum çünkü. Olur mu öyle şey?
Fotoğraf
Peki çok
Çok
çekimi alanına
teşekkürler.
teşekkür ederiz.
geçiyoruz.
Evet, evet.
Tamam, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz beyler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben bir yol göstereyim mi arkadaşlar?
Sağ olun, kolay gelsin.
Burada mı? Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bir içi poz verelim. Bir de e, seni alalım.
Buraya bakabilirsek Burak Bey buradayız. Beraber buradayız lütfen.
Sizi böyle verelim. Burak Bey'i de tek alalım.
Ben ama o Tolga'nın şeyi.